Olay nasıl oldu?
Ben oğlumu görmeye yalıya gittim.
Bir kaza oldu. Düştü, tutamadık.
Yasak Elma yeni bölümünde neler olacak? Halit'in ters köşe yapması dediğimiz gibi üç kadın tarafından ölümüne sebep olacak. Halit'in ölmesiyle işler daha çok kızışacaktır. Halit'in damadı olarak Mert'in şirkete geçmeye çalışması Şayka'yı şaşırtacak ve Mert Halit'in ölmesinden sonra daha çok işin başına geçecek. Yıldız'a, Ender'e ve Şayka'ya toz kondurmayacaktır. Arkadaşlar, Halit ölse dahi Mert bunun peşini bırakmayacaktır. Ender, Yıldız ve Şayka'yı suçlamaya çalışacak. Mert ise üçünü de hapse tıktırıp iyice şirketi eline almaya çalışacaktır. İlk fragman tanıtımında gördüğümüz gibi üçünü de hapiste olacaklar. Halit'in tüm mal varlığı ilk önce Erim, Zehra, Halitcan ve Lile'ye kalacaktır. Ama en çoğu Erim ve Halitcan yararlanacaklar. Arkadaşlar, dizimiz finale yaklaşacaktır. Çünkü Halit'in ölmesiyle Halitcan Yıldız'a, Ender zaten boşanmış olarak tekrar Kaya'yla barışmaya çalışacaktır ve onunla yeni bir hayat kurmaya çalışacaktır. Arkadaşlar, dizimiz final olmasını istemiyorsanız yorumlarda belirtin lütfen. Analizim bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirim zillerinizi açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.